Yerli şanzıman yeni gururumuz oldu dedi. Yerli şanzıman yatırımının Türkiye'nin küresel pazarlardaki rekabetçi gücüne büyük katkı sunacağını söyledi.
58 milyon avro yatırımla Ford Otosan mühendisleri, teknisyenleri tarafından tasarlanıp geliştirilen yerli şanzıman yeni gururumuz oldu.
Otomotiv sanayinde önemli bir başarıya imza atıldı. İlk yerli şanzıman üretildi. Türk mühendislerin yaptığı şanzıman görücüye çıktı. 5 yıl süren Türkiye'nin ilk ve tek yerli şanzıman projesinde 220 mühendis görev aldı. Ağır ticari araçlarda kullanılacak yerli şanzımanın tanıtım töreni Eskişehir'de fabrikada yapıldı.
Bismillah diyerek şu yerli şanzımanı bir görelim.
Törene Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da katıldı. Bakan Varank, yerli ürünün Türkiye'nin bu alandaki küresel iddiasını artıracağını söyledi.
Kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye'de geliştirilip şanzıman yatırımıyla Türkiye'nin küresel pazarlardaki rekabetçi gücüne emin olun büyük bir katkı sunacak.
İhracatta önemli rol oynayacağını vurguladı.
Yan sanayi ve tedarik ekosistemi bu sayede gelişecek.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank tanıtım töreninin ardından Türkiye'nin ilk ve tek yerli şanzımanını test etmek için bizzat direksiyona geçti.
Türkiye'nin yerli şanzımanı 40'ı aşkın ülkeye ihraç edilecek.